Bir Hikaye Bir Dua kanalına hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim, bugün sizlere evli bir kadının yaşadığı büyük imtihanı, aşkın nasıl bir sınav haline dönüştüğünü ve sonunda Allah'a sığınarak kurtuluş yolunu bulmasını anlatan ibretlik bir hikaye aktaracağım. Yıllar önce Anadolu'nun küçük bir kasabasında Zeynep adında bir kadın yaşardı. Zeynep, genç yaşta iyi ahlaklı, çalışkan bir adam olan Mehmet ile evlenmişti. İki çocukları vardı. Görünürde huzurlu bir hayatları olsa da Zeynep'in kalbinde zaman zaman bir boşluk hissi vardı. Mehmet sabah erkenden işe gider, akşama kadar çalışır, yorgun argın eve dönerdi. Evin ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır, çocuklarının geleceği için didinirdi. Ancak çoğu zaman eşine güzel söz söylemeye, onun gönlünü almaya fırsat bulamazdı. Bir gün kasabaya yeni bir öğretmen atandı. Adı Kemal'di. Kibar konuşması, güler yüzü ve zarif tavırlarıyla kısa sürede herkesin dikkatini çekti. Zeynep de çocuklarını okuldan alırken birkaç kez bu öğretmenle karşılaştı. Önce sadece selamlaşmalar, sonra kısa sohbetler oldu. Zeynep farkında olmadan kalbinin hızla çarptığını hissetmeye başladı. İçinde yıllardır duymadığı bir heyecan, bir ilgi uyanıyordu. İlk zamanlar bu duyguları hemen bastırmaya çalıştı. Ben evliyim, iki çocuk annesiyim. Bu hisler bana haramdır diyordu. Ama nefisle şeytan birleşince insana türlü vesveseler fısıldar. Eşin sana değer vermiyor, seni anlamıyor. Bu öğretmen farklı, kalbini hak eden o gibi düşünceler Zeynep'in zihnini kaplamaya başladı. Günler geçtikçe imtihan büyüdü. Zeynep öğretmeni düşünmeden yapamaz hale geldi. İçinde büyük bir çatışma başladı. Bir yanda ailesi, çocukları, Allah'a verdiği söz, diğer yanda kalbini karartan bu yasak hisler. Bir gece Zeynep yatağında uyuyamadı. Kalbine ağır bir yük çökmüştü. Sessizce ağladı. Sonra Kur'an'ın bir ayeti aklına geldi. Zinaya yaklaşmayın. Çünkü o çirkin bir hayasızlıktır ve kötü bir yoldur. İsra suresi otuz ikinci ayet. O an sarsıldı. Şeytanın ve nefsin onu nasıl bir uçuruma sürüklediğini fark etti. Eğer bu yola girerse hem eşini hem çocuklarını hem de en önemlisi Rabbini incitecekti.
Ertesi gün çocuklarını okula götürdüğünde öğretmenle karşılaştı. Gözleri doldu. Derin bir nefes aldı ve dedi ki, "Hocam, artık size selam bile vermemem gerek. Çünkü kalbim beni yanıltıyor. Ben Rabbime ve aileme sadakatle bağlı olmak zorundayım. Sizden ricam benimle konuşmayın." Öğretmen şaşırdı, bir şey diyemedi. Zeynep ise hızla uzaklaştı. Eve geldiğinde seccadeye kapanarak uzun uzun dua etti. Allah'ım, kalbime haram sevgiyi koyma. Beni nefsimin esiri etme. Kalbimi eşime ve çocuklarıma muhabbetle doldur. Beni sana layık bir kul, aileme sadık bir eş eyle. O günden sonra Zeynep daha da çok ibadete yöneldi. Eşiyle konuşarak aralarındaki iletişimi güçlendirdi. Çocuklarına daha çok zaman ayırdı. Kalbine düşen haram ateşi Allah'ın rahmetiyle söndürdü. Ve anladı ki gerçek aşk fani insanlara değil, her şeyin sahibi olan Allah'adır. İnsanlar geçicidir. Kalıcı olan yalnızca Rabbimizin sevgisidir. Kardeşlerim, Zeynep'in yaşadığı bu imtihan aslında hepimizin başına gelebilir. Haram olan bir duygunun kalbimize sızmasına engel olamayabiliriz. Ama onunla mücadele edip vazgeçmek bizim elimizdedir. Gerçek imtihan budur. Unutmayalım, aşk eğer bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa imtihandır. Allah'a yaklaştırıyorsa rahmettir. Kardeşlerim, hayat bazen bize hiç beklemediğimiz sınavlar çıkarır. Bazen malımızla, bazen evladımızla, bazen de kalbimizin en zayıf noktasıyla imtihan oluruz. İşte Zeynep'in imtihanı da kalbine sızan bir yasak sevdaydı. Eğer o gün Rabbine sığınmasaydı, bir anlık duygusuna yenik düşseydi, belki de hem kendi dünyasını hem ahiretini mahvedecekti. Ama sabırla, dua ile, gözyaşıyla Rabbine yöneldi. İşte bu yöneliş onun kurtuluşu oldu. Çünkü Allah'a koşan, ona sığınan kimseyi Allah asla çaresiz bırakmaz. Kardeşlerim, bizler de unutmayalım ki her insanın kalbine bazen yanlış duygular gelebilir. Bizi esas değerli kılan o duygulara nasıl karşılık verdiğimizdir. Haram olan bir aşkın peşinden gitmek şeytanın yoludur. Nefsimizi dizginlemek, helali sevmek ve sadakat göstermek ise Allah'ın rızasını kazandırır.
Şunu asla unutmayalım. Gerçek aşk Allah sevgisidir. İnsan sevgisi de ancak Allah için, Allah yolunda olursa değer kazanır. Zeynep'in kalbini karartan o yasak his tövbeyle ve sabırla söndü. Yerine aile sevgisi, çocuk muhabbeti ve Rabbine daha derin bir bağlılık geldi. Bizler de hayatımızda hangi imtihanla karşılaşırsak karşılaşalım, Rabbimize yöneldiğimizde mutlaka çıkış yolunu buluruz. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Kim Allah'tan sakınırsa ona bir çıkış yolu ihsan eder ve ummadığı yerden rızıklandırır. Talak iki üç. Ne mutlu o kullara ki kalplerini haram sevgilerle değil Allah'ın nuru ile doldururlar. Ne mutlu o eşlere ki birbirlerine sadakatle bağlanır, helal dairesinde sevgilerini büyütürler. Kardeşlerim, gelin kalplerimizi temiz tutalım. Gelin bizleri Rabbimize yaklaştırmayan her sevgiden uzak duralım. Kalbimizi, gözümüzü, dilimizi haramdan koruyalım. Çünkü unutmayalım ki kalp Allah'ın nazar ettiği yerdir. Ve son olarak dua edelim. Ya Rabbi, kalplerimizi sana bağla. Bizi nefsimizin ve şeytanın esiri etme. Helali bize sevimli, haramı ise uzak ve çirkin göster. Ailemizi huzurlu, evlerimizi bereketli eyle. Bizleri dünyada da ahirette de yüzünü ak eden kullarından eyle. Amin. Bir ibretlik hikayemizin daha sonuna geldik. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.